YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Apandisit ameliyatı oldum. Apandisit olduğumu bildim. Yani bu konularla ilgili sizlerle biraz sohbet niteliğinde bir video çekmek istiyorum. Çünkü bu hepimizin başına gelebilir. Ee, o yüzden bir anlatayım istiyorum. Bu arada öncelikle bir kendimi tanıtayım. Ben Fatma, ikizlerim var Ceren ve Deren adında ve hemşireyim. Ee, küçük bir ilçede e, hemşirelik yapıyorum. Apandisit hikayemi anlatayım. Bir gün, bir gece, e, gece on ikide e, yattım. Sonra bir daha kalktım. Karnım ağrıyor. Sürekli şurada bir gaz olayı var. Sürekli gaz olayı var. Tuvalete giriyorum. Tuvalette oturuyorum. Yo, yani büyük tuvaletimi yapmıyorum. Gaz çıkmıyor. Bir sıkıntı var yani. Ne yapacağımı bilemedim. Yatağa gidiyorum. Uzanıyorum yatağa. Benim ağrı artıyor. Eşime anlattım ağrımın olduğunu. O da kalktı. Dedim ki eşime bu apandisit olabilir. Çünkü durmayan bir ağrı var. Hani gaz da olabilir ama apandisit olma ihtimali de var. O yüzden biz hazırlığımızı yapalım. Çünkü apandisitse ben ameliyat olurum. Ameliyat olabileceğim ihtimali düşünerek e, yapmamız gerekenleri yaptık. Daha sonra ağrı durmuyor tabii ki. Bir salona geliyorum, yatıyorum, bir odaya gidiyorum, bir tuvalete gidiyorum, ağrı durmuyor. En sonunda dedim ki ağrı şu şekilde, burada bir ağrı. Şimdi gaz diye düşünüyorum ama bir hani gaz olduğunda bir gazı çıkarırsın, rahatlarsın, öyle bir şey yok. E, apandisitte hep söylenir yani şuraya yığılma olur falan. Hayır, yığılma olmuyor ama ağrı burada. Hani sürekli düşündüm. Acaba apandisit mi, acaba gaz mı gibi düşünerekten hareket ediyorsun. Sonra apandisit olduğunuzda öyle bir şüpheniz varsa ağrı kesici kullanmıyorsunuz. Hemen doktora gidiyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Ben gecenin üçünde burada doktora gitsem genel cerrah yok. İlçeye gitsem gecenin bir vakti belki genel cerrah evinden getirilecek. O da olurdu zaten. Ki sabaha belki hazırlanırdım, tomografim çekilirdi falan ama gitmedik, bekledik. Eşime dedim ki bir tane ağrı kesici ver. Ben ağrı kesici yutayım. Apandisit olduğunuzda, böyle bir şüpheye düştüğünüzde kesinlikle ve kesinlikle ağrı kesici içmiyorsunuz. Yani sürekli ağrı kesicilerle ağrınızı durdurmuyorsunuz. Yanlış bir hareket ama ağrı kesici içtim, sabaha kadar rahatladım. Sabaha o kadar uyumuşum. Sonra sabah oldu. Mesaiye gideceğiz artık. Yine ben gazdan şüpheleniyorum. Hani apandisit hani olmayabilir falan gibi düşünüyorsun. Ee, önce beni bırakıyor eşim, daha sonra çocukları bırakıyor. Dedi ki eşim, ben anlamam dedi, gidiyorsun muayene oluyorsun dedi. Ben mesai yapacağım yani, işte apandisit Tamam düşünüyorum ama hani bazı işte böyle şeyler nedeniyle falan e, aman sıkıntı olmasın, aman problem olmasın maksatlı mesaiye gittim ben. Hani hasta olmak bile hani e, böyle şey yapamıyorsun, kendine yakıştıramıyorsun hasta olmayı. Neyse gittim hastaneye, dedi ki ben dedi onu bunu anlamam, gidiyorsun muayene alıyorsun. Eşim bana çok kızdı. Sonra <laughs> arkadaşımın yanına gittim. Dedim ki arkadaşım ben çok kötüyüm, beni ne olursun muayene ettir. Kendim muayene olacak gücüm yok, o kadar kötüyüm. Canım, her şeyim, gücüm, hiçbir şeyim kalmadı yani. Neyse o bir doktorumuzun yanına götürdü beni. İşte giriş yaptırdık. Ona anlattım. Böyle böyle sabaha kadar ağrım dinmedi dedim. Apandisitten korkuyorum dedim. Apandisit olabilir dedim. Veya gaz da olabilir dedim ben. O artık dedi ki sen dedi bir tahlili verelim dedi. İşte e, ne yaptı? İdrar tahlili verdi, kan tahlili verdi. Arkasından serum takıldım. Acile gittim ben. Önce idrarı verdim. Arkasından kan tahlilini. Daha doğrusu serum takılırken, serumu takarlarken kanımı da aldılar, gönderdiler. Arkasından da e, tabii kan tahlili yüksek çıkınca ayakta direkt batın grafisi çekildi. Sonra doktorum aşağıya acile yanıma geldi. Dedi ki sen apandisitsin. Bu arada muayene de etti. Şuradan bastırma muayenesi var ya, onu da yaptı. Ee, ayak parmaklarının ucunda da durulan bir muayene var. Neyse daha sonra dedi ki seni dedi istersen ambulansla gönderelim. Dedim ki a, bu arada da o serum takılma safhasında arkadaşım da yanımda, eşim de yanımda. E, tahlilin yüksek olduğunu fark edince biz e, eşim dedi ki ben gideyim valizi hazırlayayım dedi. Sonra da arkasından çocukları alacağız. Çocukların oyuncakları, valizler, malizler, eşyalar, terlikler, her şeyi hazırlamaya gitti o. O arada doktorum geldi. Doktorum dedi ki sen apandisitsin dedi. Biz sana ambulans verelim dedi. Ben dedim ambulans istemiyorum. Ben özel aracımızla gideriz biz dedim. Tamam dedi. Neyse o arada doktorum gitti. Bu arada doktoruma da teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Arkadaşım yine yanımda. Ee, serumum falan bitti. Ben serumu çıkartmadım. Dedim belki orada lazım olur anlamında çıkartmadım. Tuttum. Daha sonra eşim valizi hazırladı, çantayı hazırladı. Benim yanıma geldi. Bu arada ağrım hiç durmuyor. Hiç sürekli ağrım var, sürekli ağrım var. Gidip kreşten e, çocukları alacağız ve öbür ilçeye gideceğiz. Ve saat on bir buçuğa geliyor. Eşime dedim ki hemen çocukları alalım. İşte o yüzden kızıyorum kendime. Niye sabah orada o kadar çok oyalandım? Niye sabah oraya gittim? Ben niye sabah direkt öbür ilçeye gitmedim? İşte bu nedenler beni çok üzüyor. Neden böyle oldu? Neden böyle oluyor? Bu nedenler beni üzüyor. Neyse arkasından Biz, e, eşim hızlı hızlı gitti. Dedim ki on ikiden önce oraya var ki e, on iki bir buçuk arası çünkü yemek molası oluyor insanların. O yüzden bir an önce gidelim. Bu arada da buradaki doktorum da bana bir yazı yazdı. Apandisit olabilir gibi. Oradaki doktora yazı yazdı. E, neyse öbür ilçeye gittik. Saat on iki on var beş var. Biz hızlı hızlı gittik arkadaşlar. Çok hızlı gittik. Çocuklarımızı da aldık bu arada. Sonra giriş yaptıracağız. Randevu yok. Neyse dedim yukarı gidelim ben konuşurum. Gittim. Oradaki tıbbi sekreterle konuştum. Dedim ben hemşireyim. Ben apandisit olabilirim. Böyle böyle doktorum kağıt verdi. Yani o hemen doktor zaten içeri aldı beni. Hemşireyim demedim önce ben. Pardon arkadaşlar demedim. Daha sonra dedim çünkü <laughs> orayı hatırlıyorum. Sonra biz e, doktor gördü. Evet dedi. Hemen bir muayene etti beni. Bastırdı işte falan. Sonra ayak ayağa kaldırdı. Arkasından dedi ki bir tomografi çekelim, bir kan tahlili daha yapıp tahlillerimi de götürdüm buradan. Elimde kağıda çıktı aldım götürdüm. Tomografiye gittim. Tahlil kan aldırdım tekrar. Tomografi çıkınca tekrar şeye geldim. Ee, gene, ha bu arada E K G çekildi. İşte E K G'de de işte molaya çıkmışlar dedim ben çok kötüyüm, ben bekleyemem. Beni hemen çekin, çektiler E K G'mi falan. Neyse arkasından doktora tekrar geri geldi. Doktor dedi ki ameliyat olman gerekiyor dedi. Anlatmaya başladı. İşte apandisit sağda yer alır. İşte kalın bağırsağın hemen ucunda küçücük bir organdır diye anlatırken dedim ki doktor bey ben hemşireyim. Ameliyathane hemşiresiyim, bilirim. Ay dedim niye söylemedim baştan falan dedi bana. Sağ olsun çok iyi bir doktor kendisi de. E dedi ben dedim ki doktora dedim açık yap ameliyat olacaksın dedi bana. Açık yapamaz mısınız dedim ben. Hayır dedi ben kapalı yapıyorum dedi. Tamam dedim siz bilirsiniz dedim. Nasıl uygun görüyorsanız öyle yapın dedim. Neyse ben yapalım dedi. Ama dedi sen dedi bir akciğere git dedi. Bir anestezi konsültasyonu yaptır dedi. Ben akciğere gittim. Daha sonra akciğer filmi çekildikten sonra anesteziye gittim. Anestezi konsültasyonu yapıldı. Bu arada doktorun muayenesini anlatmak istiyorum genel cerrahın. Genel cerrah şuradan sağdan bastırıyor. Bastırıyor, çok hızlı bastırıp çektiği an sen zıplıyorsun ağrıdan. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Bunu çünkü arkadaşlar da söylemişti. Şöyle parmaklarının ucuna duruyorsun ve kendini bıraktığında ağrı oluyor. Bu şekilde ben ama onu yapamadım. Onu yapacak gücüm yoktu. Sonra akciğerim çekildi. Anesteziye gittim. Anestezi işte yaşımı, kilomu, boyumu, hastalığım var mı, daha önce ameliyat oldum mu, bu tarz soruları bana sordu ve anesteziden geçer not aldım.
Arkasından yataklı servise çıktım. Orada işte hazırlıklarım yapıldı. Serumum takıldı. Serumum vardı burada. O serumu çıkartmamıştım ben buradaki takılanı. Sonra buradan tekrar, hayır, şuradan tekrar bana serum takıldı pembe branülle. Çünkü daha bir büyük bir branülle takılması gerekiyor. Yataklı serviste de işte yatağım hazır olduktan sonra odama geçtim. Gömleğimi giydim. Ee, serumum takıldı. İşte bilekliğim takıldı. Ee, her şey, tansiyonum ölçüldü. Derecem, nabızım, her şeyim yapıldıktan sonra e, ben sedyeye alındım ve ameliyathaneye girdim. Ki baştan doktorumla konuştuk. Dedi ki seni dedi kapalı ameliyat edeceğim dedi. Zaten ameliyathanenin içine girince seninle sohbet etmeye başlayınca ben zaten ilaç verildi ya, ben böyle gitmeye başladığımı anladım. Dedim ki ben biraz sonra gideceğim dedim ki oradaki ameliyathanedeki arkadaşları da tanıyordum. Daha önce çalıştığım bir yerde ameliyat oldum. Oradaki konfor ayrı bir güzeldi. Dedim ben gidiyorum. Neyse oraya gitmişim zaten. Ben normalde ameliyatlardan uyanırken çok agresif uyanır, çok bağırır çağırırmışım. Bu sefer ilk defa ben uyandığımda çok mutlu uyandım. Çünkü çok ağrım yoktu. Özellikle şu sırt ameliyatındaki ağrı müthiş bir ağrıydı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sonuçta ameliyat ağrısı olur zaten, normalde olur da laparoskopide hiç ağrı olmuyor arkadaşlar. Belki hani çok gaz basılıyor ya. Gaz kaynaklı bir ağrı hayır bende olmadı. O da olmadı. Çok rahattım ameliyattan çıktığımda. Çok mutluydum. Şimdi bir göbekten, bir şu alttan, bir de şuradan deliklerle girilip, borularla girilip laparoskopik bir şekilde apandisitim alındı. Apandisitim gerçekten, apandisit şöyledir. Apandisit organı normalde incecik bir şeydir. Fakat e, enfeksiyon kapmaya başladığı zaman apandisit organı şişmeye başlar. Kocaman olur. Böyle şişer, irinleşir, sonra da patlar. Kendim ameliyathane hemşiresi olduğum için bunu biliyorum. Benimkisi bayağı bir şişmiş yani. Fotoğrafını da çekmiş arkadaşlarım, onu da gördüm. Bayağı şişmiş bir e, apandisitti. Hatta doktor e, akşama kadar gelmeseydin apandisitin patlayacakmış dedi. Sonra ameliyattan çıktım. Gayet iyiydim. Hiçbir sıkıntım yoktu. Hatta işte belli bir altı saat ayağa kalkmamam gerekiyor. Ben hemen kalkacağım. O kadar iyiyim. Neyse ki kurallara uydum. İşte altı saat ayağa kalkmadım. altı saat mi yemek yemedim. Tam o saatleri tam hatırlayamıyorum. Yemek, su. O kuralların hepsine uydum. E, hatta ameliyattan sonra ertesi günü sıvı gıda yedim. Katı gıda yemedim. Öyle de dikkat ettim. E, zaten her şey yolundaydı, her şey güzeldi. Bir gece yattım. İkinci gün sabahleyin e, Dedim ben çıkayım. Bir de hemşire olduğum için beni sabahtan çıkardılar. Evime geldim. Her şey müthiş güzeldi. E zaten öğleden sonra falandık geldiğimizde. Biraz orada arkadaşlarla oturduk, kalktık, oyalandık, sohbet ettik falan. Her şey mükemmeldi, her şey güzeldi. O yüzden apandisit olduğunuzu şöyle hissediyorsunuz arkadaşlar. Konuyu oradan geleyim. Şurada çok şiddetli yayılan bir ağrı. Şu sağa yığan bir ağrı olmuyor. Şurada yayılan bir ağrı oluyor. O ağrı dayanılmaz bir ağrı. Bazı bir, bir tık dayanabiliyorum ama yani durmayan bir ağrı. Sürekli ağrı sürekli. Vücudunda bir ağrı varsa o onu ağrı kesiciyle durdurmayacaksın. Çünkü durduk yere vücudunda bir ağrı oluyorsa bu anormal bir şeydir. Bu normal bir şey değildir. O yüzden hemen doktora gitmelisiniz. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Apandisiti de atlamamanız gerekiyor. Apandisiti de beklememeniz gerekiyor. Yani çünkü apandisiti de beklerseniz patlıyor. Neyse sonra hastaneden çıktık. Daha sonra doktorum dedi ki bir sonraki hafta çarşamba günü kontrole gelin dedi. İşte o arada her gün pansumanınızı yapın dedi. Biz her gün pansumanımızı yaptık. Kontrole gittiğimizde pansumanım açtı, dikişlerim durdu. Yine bir hafta sonra yine çarşamba günü çağırdılar. Bu sefer de dedi ki dikişlerini alıyoruz, dikişlerimi aldı. Her şey yolundaydı, her şey mükemmeldi. Yani laparoskopik ameliyatı. Herkese öneririm cidden. Çok memnunum, çok yani bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Hani hiç ameliyat olmamış gibiyim. Yani geçen seneki sırt ameliyatlarıma göre ameliyat olmamış gibiyim. Bu videoyu niye çektim? Sizlere bilgi vereyim. Yani apandisit nasıl olur? Apandisit yani anlamayabilirsiniz. Apandisiti atlayabilirsiniz. O yüzden apandisit olayını sizlere anlatayım amaçlı. Sizin de başınıza gelebilir amaçlı bu videoyu çekiyorum. Yani şu karnınızda yayılan bir ameliyat. Bir de şöyle çok şiddetli bastırıp hızlıca çektiğinde seni zıplatan bir ağrı oluyor. Ayak parmaklarının ucunda duracaksın. Aşağı indiğinde o zaman da ağrı oluyor. Yani bu şekilde e, ve zaten kan tahlili, tomografi falan derken teşhisi koyuyor doktorlar. Hiç kimse hasta olmasın, hiç kimse ameliyat olmasın diyerekten bu videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.